Siparişinizi alayım.
Ben bir döner istiyorum. Bir de diyet kola lütfen.
Siz beyefendi? Bana bir döner. Ah pardon. Bir buçuk olsun. Künefe atın bir de. Cacıktı, turşuydu, bir şeyler daha. Şöyle bir tabağa da patlıcan biber közleyin. Birkaç parça da zeytinyağlı verirsin. Enginar, barbunya plaki falan. İçecek ne alırsınız? Şalgam suyu içer miyiz çimenim?
İçeriz içeriz. Şey ya, benim döner bir buçuk olsun. Hatta döner değil de İskender istiyorum.
Künefe de atsın mı sana?
Atsın atsın. Hatta şöyle ortaya kocaman büyükçe de bir salata istiyorum.
Ortaya salata. Künefe iki oldu. Birer çorba içelim istersen yemek gelene kadar ha?
Alalım Beydur. Benimkine kaşar rendelensin ama.
Bak, burada pide lahmacun olayı da var. Ben bir buçuk kavurmalı yerim.
Bana da ama benimki karışık olsun.
Üstüne yumurta kırdırayım mı?
Lütfen.